Flaşlı çekiyor, güzelmiş.
Evet.
Arkadaşlar Mersin toplantısı bitti. Gidiyor bağım şimdi arkadaşlarımızla. Herkesin kendi arabasıyla gitti. üç dört kişi kaldı bende. üç kişi kaldı lan. Adını söyleyin bakayım neydi?
Nuhcan Telli benimki.
Seninki?
Nuri Özsarı.
Veysel.
Yoklama yapılsın. Benimki de Ali Can, Alex yedi yüz kırk beş. Mersin'i geziyoruz. Göster Mersin'in sahili. Aa şu lambalara bak. Kerana gibi buralar ne lan böyle la? <laughs>
Burası da sahil.
Camları da açak şöyle biraz hava gelsin, deniz havası. Oh. Güzel sohbet ettik, hoşuma gitti. Sağ olsunlar. Ta, tarz, tarz. Biri yine tanıdı bizim arabayı.
Bu az önceki arkadaş.
<laughs> Ya gördüğüm adam onu diyor.
Abi arkaları masaj değil mi şimdi?
Masajlı kap, masajlar kapıda he.
Şuna mı bas? Bastım. İki ışık yandı. Bu ısıtma olmadı.
Gıdıklar lan, yavaş lan.
Yani hani götümü ısıtır, üşütür, götümü ısıtır diyordu ya.
<laughs> Ne haber?
<laughs> Gene kırmızı ışıkla karşılaştık.
Geçebilecek misin beni?
İnşallah.
Şimdi gaza bir tane koysam beni bir daha göremem ya. <laughs> dört saniyede yüz. Ama yapmam. Hadi sen git önden. Hadi bay bay. Ciao bella. Şunu bir sağından geçeyim mi? Bak şunu bir sağından geçeyim. Oo geldi sağa. Ne yapsak ki ya? Bas lan bas diye şimdi size azar içinde lan. Ne güzel oluyor sahil yolunda gitmek ya. Sağ sol bir sağ bir sol, sinyal minyal yok. Ne yaptı o da şimdi sinyal verdi. Pasatçı. Aman sen de. Mersin güzel ya. Şunlara bak, lambalara bak ya. Of be. İyi misiniz lan?
Süper.
Buradan mı dönek?
Mersin güzel ya. <laughs> Onları da gösterdin mi arkadaşları?
Gösterdim.
Uyumasınlar.
Yolda boş.
Ne olmuş?
Yolda boşalmış.
Yolda boş. Yani anladın ne dediğini.
Aynen.
Sinyalim yanıyor. Oo, daha ben böyle hiç şehir içinde gitmedim ha. Şuraya bak, lamba bile yok. Bak adamlar geçiyormuş lan. Ya çok tehlikeli ya. Hadi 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 hadi. Çekilin lan.
Çekilin lan, Türkler geliyor.
Çekilin lan, Türkler geliyor diye. Ha. Bratislava biliyorum. Ah şu havaya yine sıcak ya.
Arkadakiler daha yeni geliyor.
Şuna bak kızlar lan, kafasında miğfer ne yok lan. Ya bir de saçını yapıyor bana. <laughs> Motorda neyle saçını yapıyorsun?
Abi ben bindiğim yerde insen iyi olur. Meydanın önüne.
Bindiğin yere geldik mi?
Meydana yakın bir yerde. Fark etmez ya.
Nereye ki ora? Geçtik mi?
Yok abi şu yeşil yer var ya, yeşil tabela var.
Ha orada.
Aynen önün önünde.
Tamam, orada inersin. Dolmuş muyuz biz kardeşim? Ben duraktan durağa inerim. Paraları buraya atacaksınız.
Canı sağ olsun. Tamam. Öğrenci bir iki yüz elli.
Bir, bir lira atsanız yeter.
Öğrenci bir iki yüz elli.
Bir yüz gram benzin eder lan. Burada mı iniyorsun?
Sağda müsait bir yer.
Tamam.
Abi Ümit abi geldiğinde tekrar buluşalım. Size uygun olursa.
Ümit gelince bakalım yine geliriz buraya.
Ali Can abiye mesaj atmayın.
Ha?
Hayırlı günler abi. Allah kazandırsın.
Hadi teşekkür ederim. Lan karılara bak lan.
Suriyeliler.
Allah belanı versin. Çarşafına kara kara sevda gibi geziyor, bir de lamba yakmıyor. Şey. Kimse görmüyor, bir de yürümüyor caddede. Çiğneyip atacaklar, debeleyecekler. Burada iyi adam ezmiyorlar vallahi ya.
Geçti bağlarda dolanıyorum.
Ne yiyoruz? Mersin'de dolanıyor.
Gittim yarim, Aman
Sen nerede ineceksin?
Ben fark etmez.
Olur mu lan fark etmez. Evin neyi yok mu senin?
Var. Ben Soli Center'ın orada oturuyorum.
Ha? Nerede?
Soli Center var ya.
Bilmem.
Biraz daha ileride abi.
Aha, aha.
Ha öyle mi? Tabii. Ben ileriden sola döneceğim ama.
Tamam.
Tamam.
Aman
Sen söyle yeter. Fazla yürüme eve diye yani.
Bir çift
Seni uzaklara götürmeyelim.
güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyle.
Sabaha da gezeceğim Mersin'de. Akşama da uyuyacağım, ne güzel.
Aynen.
Derdimden anlamaz ben o yarı
Kopuk uçurtma. Biz de tanıştık bununla.
Hop. Kopuk uçurtmayla da tanıştınız.
Aynen.
Tesbih de var.
Derdimden anlamaz ben o yarı neyleyim?
Çeken yok ama.
Ya abi tesbihim yanımda olsaydı sana verirdim bir tane.
Yok ben tesbih sevmem kardeş. Çekmem. Bakma sen buna.
Olsun şuraya tak şöyle.
Ben bunu Gökhan'dan aldım Balingeni'nden ama çekmem, dursun. Ben diğer lambadan döneceğim. Geri döneceğim. Ona göre
Gesi bağlarında üç top gülüm var.
sekiz dakika oldu, kapatayım mı videoyu?
on beş dakikaya kadar vakti var. Ama kapatabilirsin. Yeter artık. Yeter la gayla, yeter la, Allah belanı versin lan. <laughs> Bak biri de arkadan çekiyor halen. Çekin. Bizimler kameralar. Lamba yeşil olmuş, haberimiz yok.
Allah'tan.